Herkese merhaba arkadaşlar. Ben evde yoğurt mayalamak nasıl olduğunu size göstereceğim. Ben göstereceğim. Kavanozlardan dolduruyorum. Ben sütü koydum arkadaşlar. Süt kaynadı. Tam kaynamaya başladığı zaman bir 5-10 dakika daha kaynasın, yani iyice suyunu çeksin. Süt ne kadar kaynarsa o kadar daha iyidir. Şu anda derecesini ölçeceksin. 45 derece ısısı gelince, 45 dereceye geldiği zaman bil ki şey oldu. Tam şu anda 45 derece ısısıdır. Önce kaynattım, bıraktım, soğudu. 45 derece ısısı kaldı. Ondan sonra mayasını atıyorsun. İyice böyle bir karıştırıyorsun. Böyle bir şeylerden bir seferlik koyup böyle yapıyoruz, bırakıyoruz. Üstünü iyice kapatacaksın. 2-3 saatte mayalıyor. Mayaladığı zaman yine size göstereceğim. 20 günde kalsa hiçbir şey olmaz. Yani alıyoruz 5 kilo süt getiriyoruz. 2 gün içinde ekşiyor. Mecbur kalıyoruz ya ayran yapıyoruz. Boşa gidiyor. Ama böyle olunca daha güzel oluyor. 5 kilo süt olmuş 150 lira. En azından böyle yaparsa daha iyi olur. Ev yoğurdu her derde devadır. Hele İstanbul gibi bir yerde bulunmaz. Çok istediler, tarifi istediler. Nasıl yapıyorsun, nasıl yapıyorsun? Bari böyle yapınca herkes. Bu da 45 dereceye geldi. Bunu böyle mayalıyorum. Biraz da çay kaşığıyla hafif böyle çalkalarsan tamamdır. Bunu da böyle yapacağız. Bunu böyle yapalım. 3-4 saat içinde mayalı.
Bir tane daha getirip üstüne atarsak sıcak olunca kendiliğinden mayanı alır. Mayalandığı zaman ben size tekrar gösteririm. Mayaladım yoğurtları, size şimdi göstereceğim. İnşallah olmuş. Bismillahirrahmanirrahim. Olmuş. Yoğurtlar kalıp gibi. Bunları ağzını kapatıp kapaklarını kapatıp dolaba atıyorsun. 20 günde kalsa bir şey olmaz. Açtığın gibi taze taze yiyebilir bence. Kaymaklıdır bir de. Mayaladığım zaman gördünüz, ben karıştırdım halde de yine kaymağı var. Taze günlük yoğurt gibi 20 günde kalsa sanki yeni yapmış günlük yoğurt. Ev yoğurdu budur. Herkes tarifi benden istiyor. Yoğurt nasıl yapılıyor gösterdim. İnşallah siz de yaparsınız. Beğenirsiniz. Bana da dua edersiniz. Afiyet olsun herkese.